Evet, ben artık e, uzun vlog e, videolar çekmek istiyorum. Eğer siz de e, abi evet artık uzun e, vlog e, videolar çek de her anını böyle yakala diye bana e, yorum atarsanız, beğenir ve abone olursanız ben de ona göre çekeceğim. Mesela dişlerimizi fırçalarken neyle kapatacağız? Bakın şu an e, ağzı kapatmak için güzel bir yöntem. Sizin de var mı böyle? Mesela ben ayakkabımı giyerken çekçek kullanıyorum. Neden? Çünkü zor giyiyorum. Şu an e, denize gitmek için havlum da hazır. Bakalım ne olacak. Mesela denizde e, sular hep böyle ısınıyor. Ben de o yüzden soğuk suyu buna koyuyorum. Bakalım ne olacak. Eğer siz de benim uzun e, vlog videolar çekmemi istiyorsanız, böyle değişik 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 ortamlarda istiyorsanız, bunu tabii beğeniyle ve yorumlarla e, bunları göreceğim ve izlenmelerle göreceğim. Eğer ki olursa bundan sonra uzun vloglar çekeceğim ve istediğiniz yerde, yerde olacağım. Öncelikle İzmir'den başlayacağım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.